Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama Roblox'un gizemlisini çözüyoruz. Brookhaven'da bir tane e, zombiler saldırmış ve bu tam da köşemiz çok önemli bir yer. Tam da çok önemli ama onun e, diğer yalan turda yapacağız. Şaka şaka. Şuradaki bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, koşuyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi tam da dur araba bir bisikletle gideyim arkadaşlar. Şurada bir bisiklet olacaktı. Şu evin içinde. Şunun içinde. Allah, şu kenarda bir şey var. Çıkın. Arkadaşlar işte arkadaşlar işte nasıl da siz de biliyorsanız e, biz de onu yapacağız sonuçta. Bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Şuraya geçiyoruz. Şurada bir mezarlık bir şey vardı. Ama onu görmeniz imkansız. Ben bile göremediğim şeyi Brookhaven yapmış bunu yani. Bakar mısınız? Yani mahallenin ta yani böyle bir tane şey var. Mesela ben bu marketlerin hepsi neden kapalı biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Brookhaven'daki bir tane e, şey var. E, neydi onun ismi? Zombiler sallamış ve Brookhaven'da Brookhaven'daki oyunlarda yüzden buradan gitmek istemiş. Onun yüzden yani Brookhaven'da gizli şeyleri saklamış. Ama bak, bunun e, bir tane de başkası çekmişti bunu. E, ben de izlediğimde inanmamıştım. Ama son anda inanmıştım. Ama gerçekten inandırıcıymıştı. Ben ilk oynadığımda siz hiç görmemiştiniz zaten. Ben orada o zaman da video çekmemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar benim nereye dolandığımı bilmiyorum ben de. Ben böyle dolanırım, size söylüyorum çünkü. İşte neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu Brookhaven'daki işte zombiler her yere dolanmış. Ama Brookhaven'da ne yapmış? Gariban Brookhaven işte. Bakar mısınız? Neden bunları kurmuş? Bak. Bakın arkadaşlar. İçeriği kapatmamış ama Brookhaven. Ne, sence neden? Neden sence buraları kapatmışlar? Kapalı kapalı yazıyor. Bakın. Bakayım, açık mı yoksa? Bak ben bilmiyorum. Burada şey yazmamız gerekiyordu. Tabela. Her neyse tabelada böyle kırmızı. Aa, burası açık. Bak mesela burayı niye böyle yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, buraya şey için yapmışlar. Buraya zombiler girmiş aslında. Burası zombi bölünmüş ama buradan girebiliyormuşuz. Zaten ben bunu ilk defa öğrenmiştim arkadaşlar. Ama ilk önce size en gizemli yerini göstermek istiyorum. Gelin, benim herkese söylüyorum, çok önemli bir şey. Şuradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Sonra buradan bir şey görüyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Burada bir parça görüyorsunuz. Şöyle yana dönüyorsunuz. Şuradan böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın böyle böyle tırmanıyoruz. İşte tam da benim gösterdiğim aşağıdaki o yer var ya, e, oradaki. Hani oradaki var ya e, aşağıdaki böyle zombiler yemiş gibi gazete yeşil bir şey vardı. Ay sarı bir şey vardı. İşte tam da burası onun yeri çünkü bak burası kilitli. Bakın buradan açamıyoruz. Bakın burası aslında kapalıymış. Burada paralar varmış. Ama kimse de açamaz zaten. Bilen kişilere de buradan söylüyorum. Şöyle buradan şeyimizi alıyoruz. Şuraya kuralım. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Tırmanıyoruz. Ama başka bir gizemler de var. Arkadaşlar tek bu değil. Başka gizemler de var arkadaşlar. Zaten kimse bunu bilmiyor. Herkese söylüyorum. Gizemleri bunu çözen kişilere de çok çok selam diyorum ben de. Zaten o bakın burası da o köşe işte arkadaşlar. İşte kimse giremesin diye arkadaşlar bizi kandırıyormuş arkadaşlar. Ama artık ben biliyorum hep buraya yerlerim geldiğinde de onları söyleyeceğim. İnşallah girerler. Bakın buraya niye koyduk zannediyorsun. Herkese çağıracağım buraya gelsinler diyeceğim. Bakalım birileri var mıymış Brokhaven'da? İnşallah Brokhaven'ın her yeri.